Gazel gibi, denizin üzerine yağmur yağar gibi, yani su suya erişir gibi bir şeydi. Çok uzun bir yolculuktan sonra coşkulu bir kara göründü gibi, bir taka bir limana usulca girer gibi, yani her şey tam da olması gerektiği gibi, onca sallantıdan sonra umut kesmişken belki bir otel odasında doyasıya uyumak gibi, bir balığın suyun içinde misinayı görmesi gibi, yani görülemezin görülmesi gibi bir şeydi. Issız bir adada tek bir palmiye ağacı gibi, yani kaçınılmaz bir şeydi, tekti, eşsizdi. Ne demeli tanrım, ne denebilir ki? Ben ki inanmam, inanmak gibi bir şeydi. Ve tüm bu saydıklarım ve daha başkaları gibi yanıldık yine her şeye rağmen. Sona erdi.